EYT'de emekli maaşları 11.640 lira olacak. Ali Tezel, değişecek deyip duyurdu. Emeklilikte yaşa takılanlar, EYT yasa tasarısı meclise sunuldu. Ancak getirilen kademeli prim gün sayısı EYT'lileri hayal kırıklığına uğrattı. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel, EYT yasasında mecliste iki şeyin değişeceğini belirtip şunları söyledi: birincisi 5000 gün sınırı gelecek. İkincisi 1999 öncesi olduğu gibi hesaplanacak ve emekli aylığı 11.640 lira olacak. AK Parti'nin meclis başkanlığına sunduğu emeklilikte yaşa takılanlar, EYT yasa tasarı, emeklilik bekleyenleri hayal kırıklığına uğrattı. Daha önce erkeklerde 25, kadınlarda 20 sigortalılık gününü ve 5000 prim gününü dolduranların yaş şartına bakılmaksızın emekli olacakları açıklanmıştı. Ancak meclise sunulan yasa tasarısında prim gün sayısının 5975 güne kadar çıkması tepkilere neden oldu. Mecliste EYT yasasındaki iki şey değişecek. Türkiye'nin en tanınmış sosyal güvenlik uzmanlarından Ali Tezel, EYT'liler için dikkat çeken bilgiler verdi. EYT yasa tasarısında iki şeyin mecliste değiştirilmesini beklediğini ifade eden Ali Tezel, kişisel Twitter hesabından yaptığı açıklamada EYT'den 1999 ve öncesi sigortalı olanların faydalanacağını hatırlatıp şunları söyledi. 5000 prim günü şartına dönülecek. EYT'de değişmesini beklediğim iki şey var. Birincisi 50.000 gün. 1999 öncesi yasada emeklilik için 5000 prim günü şartı vardı. Meclise verilen yasa tasarısında ise 5000 günden başlayıp 5975 güne kadar çıkan bir kademe yapmışlar. AK Parti tarafından meclise sunulan EYT yasasına göre, kademeli prim sistemine göre prim gün sayısı 5975 güne kadar çıkıyor. EYT'liye verilen sözler tutulmalı. Bunun Plan Bütçe Komisyonu'nda veya Genel Kurul'da verilecek önerge ile düzeltilmesini bekliyorum. Çünkü verilen sözler tutulmalı. Madem 1999 öncesi gibi olacak öyleyse 5000 gün. Ne işi var 5975 günün? O 1999'dan sonra verilen yasa ile 2002 yılında geldi. Bu yasa ile maaşlar 5500 Türk Lirası olacak. İkincisi emekli aylıkları. Şu andaki sistemle emekli aylığı hesaplanırsa EYT'lilerin emekli aylığı taban aylığı denen 5500 lirayı geçmeyecek. Yani çalışan EYT'lilerin büyük bir kısmı emekli aylığını 5500 lira olarak alacak.
99 öncesi gibi aylıklar 11.640 Türk Lirası olacak. Ancak 1999 öncesi gibi emekli aylığı hesaplanırsa, en düşük emekli aylığı 11.640 lira olacak. Madem 1999 öncesi gibi EYT'liler emekli olacak, emekli aylıklarının hesabında da 2000 yılı ve 2008 yılında yapılan değişiklikleri göz önüne almadan 1999 öncesi gibi EYT'lilere %70 aylık bağlama oranıyla aylık bağlanmalıdır. Böylece en düşük aylık 11.640 lira olacaktır. Öyleyse yapılması gereken şey belli. Yine hak ettiğiniz emekli aylığını alacaksınız. Öyleyse EYT'de 1999 öncesine dönüyorsak, birincisi 5000 prim gününe dönmeli, ikincisi aylıklar 99 öncesi gibi hesaplanmalı.